Yukarıdaki dörtlükte altı çizili sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Size soruda tür derse aklınıza ne gelecek? İsim, fiil, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç gibi sözcükler gelecek. Şimdi hepsi sözcüğü bir belgisiz zamirdir. Zamir nedir? İsmi yerini tutan sözcüktür. Hepsi de belirsizlik anlamı kattığı için ona biz belgisiz zamir diyoruz. Ve iki tane seçeneğimizi de eliyoruz arkadaşlar. Şu uzun kavak. Bakın şuradaki şu sözcüğü kavak sözcüğünü işaret ediyor. Yani önüne geldiği ismi işaret ediyor. O zaman biz buna sıfat diyoruz. Çünkü sıfatlar ismi işaret eden veya niteleyen sözcüklerdir. İşaret sıfatıyla devam ediyoruz arkadaşlar. O zaman A seçeneği de gitti. Onu da eliyoruz arkadaşlar. Elimizde C ve D kaldı. Şimdi burada yok. Burada derken bir yerin adından bahsediyor ve yeri işaret ediyor. Bir yerin adının yerine kullanmış burada sözcüğü. O zaman burada sözcüğü de işaret zamiridir. Cevabımız ortaya çıktı. O ak saçlı nine, nine kelimesi o sözcüğüyle işaret ediliyor. Yine bir ismin önüne gelerek işaret ettiği için buna da işaret sıfatı diyoruz. Cevabımız D seçeneği.